Surf Team ve Oyuncu MSTF kanalının sahibiyim. Arkadaşlar normalde biliyorsunuz ben sürekli yayıncı karşılaşmaları paylaşan bir kanalım. Ama dün bir videoya denk geldim.
Dur, yine olay var.
Bir canlı yayında olan bir olaya denk geldim. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bir takipçim bana haber verdi bu konuyla ilgili. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz şahıs Facebook'ta canlı yayın açıyor. Canlı yayında çok rahat hile kullanabiliyor ve hileyi satıyor arkadaşlar. Oyunda bizim Fury takımı var. Onlar ghostlanmamak için Ersin Yekin eksi yemişti. Eksiği düzeltmeye çalışıyor. Emek harcamaya daha çok yükselmeye çalışıyor. O yüzden yayın
Dur, nereye gidecek konu çok merak ettim. Açayım sesini.
dışı rank kasarken oyuna denk geliyorlar. Şu şahıs Fury'lerde hile olduğunu ve bunu ispatlayacağını söylüyor. Videoyu izleyerek bunu bir görelim. Neler olmuş, neler bitmiş bir bakalım. Videonun başlığını Ersin Yekin hile ifşa dememin sebebi arkadaşlar bu videoyu herkesin izlemesi. Çünkü öyle bir toplum olduk ki artık. Hani mesela Ersin Yekin'e hile dedi dersem buna eminim yani çok az kişi izler. Ama Ersin Yekin hile ifşa dediğim zaman eminim daha fazla izlenecektir arkadaşlar. İzleyelim. Bu gibi insanlara da aldanmayın, inanmayın.
Çok çok merak ettim bu arada.
Bunu da videoda
Konunun sonu nereye varacak burada? Harbiden bir şey çıkaracak mı yoksa rastgele bir şey mi çıkacak gibi?
açıklayacağım zaten neden olduğunu.
Yoksa clickbait mi diyor? Dur bakalım.
Sözü fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Bu arada kanalıma abone olursanız oyunda olduğunu oradan görüyor yani.
Tamam, aboneyim, like attım.
Uçakta falan görmedi. Bekleme alanında da görmedi. Tabii bu oyuncular normalde sona kalınca zıplayacak. Ersin Yekin'le konuşmak için çabalayacak şahıslar.
Cihan abi olsaydı o dördü de zıplayıp oyunda Royal Pass isterdi.
Bu şahısları da göreceğiz bakalım. Normalde Ersin Yekin'in oyununda olan birçok kişi, tabii herkes için bunu söylemiyorum. Ama birçok kişi böyle.
Sesini aç. Bu kadar konuşuyor arkadaşlar. Ben ne yapayım?
Bakalım bunların iç yüzü neymiş onu da göreceğiz. Şimdi devam edelim. Ersin Yekin'in oyunda olduğunu anladı. Okuyamıyor herhalde, göremedi uçaktaki yazıyı. Takipçisinin sözüyle hareket
Ya artık bize bir şey gösterir misin?
ediyor. Oradan anlaması lazım. Ona göre hareket edecek. Devam edelim.
Aa, Ersin Yekinler buraya atladı. Dur dur, bunlar değil var. Bunlar değil var. Dur dur dur. Bunlar değil var. Bu çift Tamam susun baba.
Kanka yola bakın, araba var mı?
Tamam susun bir dakika.
Ha, araba var.
Tamam baba susun bir dakika. Bunlar değil var.
Araba var.
Bunları ben nasıl öldürebilirim diye düşünüyorum şimdi bir dakika.
Çok çok merak ettim. Şu an arkama yaslanıp izleyeceğim bunu.
Dur arkadaşlar küfür etmeyin ya, rica ediyorum. Onlar Pochinki atlamış, onlar hile var bu arada. Tamam öldüreceğim onları, öldüreceğim.
Dur oraya inmiş.
Ersin'i de öldüreceğim, sıkıntı yok da. Onlarda da var ama onlar takımda var.
Şu mayın sonu bir lootlayalım.
Anlayacaksınız zaten, hile olduğumu da anlayacaksınız. Bak çok belli ettireceğim onlara, izleyin bak şimdi. Çok iyi izleyin. Yayını herkes paylaşsın yayını, herkes like atsın yayına. Bak.
Şimdi bir takipçi oradan chat'e yazmış canlı yayına. Ersin Yekinleri öldür. Ama o da öldüreceğim. Ve bir de hile olduğunu ispatlayacağım diyor. Artık göreceğiz bakalım. Devam edelim.
O kadar çok belli ettireceğim ki kendilerini. Anlayacaksınız zaten bak. Çok bariz belli ettireceğim kendilerini.
Abi burası çok kötü değil mi loot tutmak için?
Bariz.
Bakın şimdi. Bu usta hilecimiz sadece izlemeyi açmış. Neden izlemeyi açmış biliyor musunuz arkadaşlar? Canlı yayında banlanmasın diye sadece izlemeyi açmış. Normalde bu hesap da banlanıyor. Çünkü bu hesap yanlış hatırlamıyorsam elmas kademesinde.
Tamam.
Eğer böyle bir hesap banlanmasa bu adamın şimdiye Fatih olması lazım. Hatta sıralamaya girmesi lazım. Şimdi ona sorsanız diyecek ki ben sıralama falan kasmıyorum. Eğlencesine oynuyorum. Hilemi tanıtıyorum. Hilemi satmak için böyle oynuyorum diyecek. Ama hepsi yalan. Zaten siz hileyi aldığınızda size bir link veriyor.
Başlık clickbait ya.
Siz o linke tıkladığınızda bütün insanlara da
Bence. Ersin hile ifşa diye yazacak. Büyük ihtimalle bunu, bir dakika şimdi hemen hemen muhabbeti açıklıyorum ben. Şu anda izlediğimiz adam düşecek. Adam diyecek ki bak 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 hileye bak, beni nasıl vurdu. Benim de hile olmama rağmen ben onu öyle vuramadım diyecek. Ondan sonra 10 yaşındaki çocuklar aa evet haklıymış falan yazacak büyük ihtimal. Videonun başında söyledi evet.
Salak bunlar abi. Vallahi velet bunlar. Abicim kimseye söylemiyorum. Kim kullanıyor kim kullanmıyor ama ben belli ettireceğim şimdi bak. Nasıl belli ettireceğimi anlatacağım zaten.
sadece
No recoil açsana.
bakın. Ufuk burada. Mr. Joben.
Tamam.
Ufuk'ta hile olsaydı eğer onu görürdü. Ufuk buradan nereye bakıyor biliyor musunuz? Tepeye bakıyor. Bunu görmemiş. Ufuk bunu görse ona bu kadar açık vermez. İlk atıştan sonra Ufuk buradan atış geldiğini görüyor. Sonra inceden piklemeye çalışıyor. Onu da bir görelim.
Ben söyledim bunlardan.
Tamam. Ufuk'u baydı. Demek ki Ufuk'ta hile yok. Hile olsaydı Ufuk eğer önce bunu ateş ederdi. Tepeye oynamazdı. Açık vermezdi buna. Ufuk'u eledik o zaman. Demek ki Ufuk'ta hile yok. Devam edelim.
Bu nasıl mantıklı?
Bunlara full hasar vereyim ben. Bunlara her türlü ben bayıltacağım hepsini. Zaten birini bayılttım. Aimbot'a gerek yok ya. Kendi aim'imle oynayacağım abi. Ne aimbot'a ne gerek var? Kendi aim'imle oynayacağım.
Kendi eğiminle oynasaydın Valek kullanmazdın. Anasını.
Şöyle 5 IQ insanlara hayranım ya. PUBG Mobile'de, PUBG Mobile oynayanlarda, PUBG Mobile kitlesinde bu çok fazla var. Çok fazla var bu. Kendisiyle çelişen. Neden kalsın sen hala? Canım öyle istiyor. Banlayalım.
Kendi aim'imde oynarım baba, aimbot'a gerek yok. Bunlara aimbot bile gerek yok bunlara.
Bir klasik Nimo TV kitlesi.
Bunlara aimbot'a bile gerek yok.
Alıştım ben artık. 5 IQ.
Baba bak. <laughs> Oğlum
Bir dakika bak şimdi.
bir akıllı sizsiniz değil mi lan?
Şu an şuna bakarak gülüyor.
Baba bak. <laughs>
Göstermediğini düşürüyor. Tamam mı? Göstermediğini düşünüyor. Tamam mı? Ama ebe gerizekalı. Ama ebe gerizekalı. School'dan Rozo'ya bakarken dağ bug'ı olduğu için böyle kafanın olduğu yer böyle minik bir gözükür. Ama sen duvar bug'ı da olduğu için, dağ bug'ı olduğu için hasar yemezsin. Bir hile kullandığın için bunu anlayabilecek zekaya sahip değilsin sen. Hile kullandığın için bu bug'ın olduğunu da büyük ihtimalle bilmiyorsun. Sadece otoboka sallama peşindesin. Çimenler havada gözüküyor. Çimenler renderlanmadığı için, senin önündeki çimen renderlandığı için sen karşı tarafı şu anda hile zannediyorsun. Evet, devam edelim.
Baba bak. <laughs> Oğlum bir akıllı sizsiniz değil mi lan? Bak bak. Bak çimin içinden vurdular, gördünüz mü? Bak ben burada.
Oha! Hileyi gördünüz mü? Çimin içinde vurdu. Fury ekibi çimin içinden vurdu. Fury ekibi çimin içinden vurdu. Oha! Oha! Sayın Ersin Yekin'i buraya davet ediyoruz abi. Nasıl çimin içinden vurur? Alo! Gördünüz mü?
Bak bak. Bak çimin içinden vurdular. Gördünüz mü? Bak ben
Bir sıkıntı var. Nasıl ya?
Hem de otomatik silahla bir mermi attı.
Ben buradayım bak. Buradan vuruyorlar bak beni bak. Bak.
Ulan Ersin abi, ben sana demedim mi ayarını biraz kıs şunun diye. Ocağı sonuna kadar açıyor abi, bak belli oluyor bak.
Beni buradan vuruyorlar baba. Bak görünüyor muyum? Bak hile var lan, ben de kendiniz görüyorsunuz.
Hala niye anlatıyorsun sen ya? Gerizekalı mısın oğlum? Hala niye anlatıyorsun sen ya? Bende hile var bak, görüyorsunuz, buradan beni görebilir. Ya oğlum renderlanmıyor, renderlanmıyor orada. Uzak mesafede duvarın arkasında dağ bug'ı diye bir şey var. Uzakta mesafedeysen dağ bug'ından dolayı senin ben kafana ateş de etsem, kafanı görüp sana mermi değmiyor. Senin mermi yanından geçiyormuş gibi sana ses geliyor ve sen de hile zannediyorsun. Senin kafanı sikeyim ben ya. Yeter.
Bak. Beni buradan vurdular ha bak. Beni buradan vurdular. Çimin üstünden vurdular. Ve hiç
Belki salak değildir. Belki salak değildir. Dur bakalım.
Çimin üstünden vurdular dediği yerde çimler görünmüyor. Bunu daha önce de söyledim.
Heh.
Yine söylüyorum. School'dan baktığınız zaman şu tepedeki çimlerin hiçbiri görünmez arkadaşlar. Bunu herkes biliyor zaten. Bu arada Flexible bu tarafa geçti Memo.
Herkes o bilmiyor ama.
Çünkü onun eğimi daha iyi. Bunu herkes biliyor. KNT'yi nasıl kullandığını hepimiz iyi biliyoruz. Ersin burada kaldı. Memo burada. Ufuk burada. Yunus Bey burada. Tamam edelim.
belki zaten sonra demeyin yok bunlar hile kullanıyor, yok bunlar hile kullanmıyor demeyin sonra bana.
Bu yayını o zaman 1000 kişi izliyor desen. Şu anki baktığımız şeyi 1000 kişi izliyor desek yayında. Hadi 500'ü yok. Hadi 800'ü çocuk olsa. İşte 200 tanesi abi Royal Pass alır mısın yazsa. 5 tanesi, 500 tanesi de aa şunlar hile miymiş lan falan diyenler. Oo bayağı var ya. Ah.
Ah Yunus'um ah sen var ya sen.
Ah Yunus yakalandın. Bak bir daha sıktı. Bak. Bak çıkmadan bak. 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 Bak gördün mü bak. Daha göstermiyor kendini ya. Hemen mermi geldi. Hack. Hile.
Ah Yunus'um ah sen var ya sen. Zamanında var ya.
Ne zamanında var ya.
Şimdi burada Yunus'a
Askerlik arkadaşım zamanında var ya. Az yatağımıza sıçmadık falan mı değil? Ne?
açık veriyor defalarca. Yunus da vuramıyor. Demek ki hile Yunus da değil. Onu da anlamış
Yo, bu mantık yanlış. Hile Yunus da olabilir. Valek kullanıyorsa, eğimi yoksa mesela bu adamda Valek var ve eğim lock'u açmamış mesela.
olduk.
Hani hile olsaydı vurmuş olurdu diyor da bu adamda da hile var ama bu da vuramıyor. Öyle bir denmiyor mesela.
Çünkü Yunus'la hiç açısı yok. Yani Yunus görebiliyor. Normalde hile olsa Yunus buradan onu vurması lazım.
Tamam, şu anda Yunus olmadığı takdirde önünde çimen renderlanmadığı için bu adamın kafasını çok rahat bir şekilde görüyor. Bu adam hile olduğu için çimin arkasından da adamı görebiliyor.
Ama vuramıyor. Demek ki Yunus'ta da hile yok.
Tamam. Konunun sonu nereye gidecek çok merak ediyorum. Aha. Lan flexible ordu var ya. Sen de az değilsin. Gördünüz değil mi hileyi? Açısı yoktu ama vurdu.
Gördünüz mü?
Dedim şunun ayarını kıs diye.
Gördünüz değil mi? Umarım anlamışsınızdır artık. Daha belli değil mi? Daha belirttireyim adamlara.
Belli değil mi diyor. Abi şöyle bir salaklık sadece PUBG Mobile'de mi var yoksa bana mı öyle geliyor? Hile kullanarak rakibin hile olduğunu kanıtlamaya çalışmak. Bu nasıl bir çelişki? Bu nasıl bir çelişki? Hile ile adamın, hile ile rakibin hile olduğunu kanıtlamaya çalışmak. Çok güzel.
Şimdi burada Memo'nun hile olduğunu bahsediyor. Bak. Önce Yunus'a sataştı. Ufuk'a sataştı. Ersin'e sataştı. Bayıltan Memo olunca şimdi Memo'nun hile olduğundan bahsediyor. Dediğim gibi Memo orada açıkta zaten bağdan görüyor, tepe bağından. Bu yukarıya doğru oynadığında artık render dışına bug'dan çıktığı an Memo headshot'ta bunu bayıltıyor.
Kankam lütfen bak. Bak lütfen diyorum. Ne olursun kaldır. Yalvarırım bak. Lütfen.
Kanka
Vallahi kaldır.
Daha yeni artistlik
kaldırın ya.
Geliyorum.
yapıyordu, şimdi yalvarıyorsun ya.
Kankam özür dilerim, cidden kaldırsana beni lütfen.
Arkada.
Bak lütfen diyorum kardeşim, kaldırsana harbiden bak kıl yapma lütfen.
Kaldır 4 kaldır 4 kaldır.
Kaldırayım mı gençler?
Lütfen kardeşim kaldırsana.
Kaldırayım mı?
Kaldır kanka kaldır.
Kaldır kaldır kaldır. Arka taraftan atıyorlar, adama ihtiyacımız var, kaldır.
Kaldır kaldır.
Arka taraf. Ortada kaldık bak.
La dur, nereye gidiyorsun, dur.
Burada
Araba var, şuradaki arabayı alacağım ben.
Şimdi Furiler başka bir yerde Türk ekibiyle karşılaşıyorlar. Yunus'la Ufuk burada bitiriliyor direkt Türkler tarafından, biliyorsunuz. Furiler genelde baygın düşerse direkt biter. Onu da görelim.
Klasik o.
Sadece Ersin'le Memo kalıyor yayında. Bakın
arabayı bana salma imkanın var mı dostum ya? Kaplan.
Yunus'la Ufuk bitirildi. Direkt zaten biliyorsunuz. Dediğim gibi yani Furiler baygın olursa direkt biter. Yani hiç beklemezler. Bitirmeyelim. Belki oyunu kaybederiz falan öyle bir.
Fulleyin. Bot adam var mı?
Oyuncu olsa araba patlamıştı.
Bomba atlar, bomba at. Çık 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 çık. Bomba at oraya. Yanına bomba at.
Bomba atma.
Oğlum ne güzel görüyor lan bombaları.
Çık çık çık. Ben atıyorum ben atıyorum ben atıyorum şimdi.
Oğlum kaç lira şunlar ya? Ne kadar arkadaşlar bunlar? Biz de bir açalım arka planda. Azıcık kullanalım. Çaktırmadan ama.
Bu arada hilenin detayını görüyorsunuz arkadaşlar. Atılan
Her çeşit hile var herhalde ya. Biri 500, biri 600 diyor, biri 4000 diyor.
bombaları bile gösterebiliyor. İyi bir hile yapmış ama dediğim gibi yani dolandırıcılık adına bu insanların emeğine bir sömürüdür arkadaşlar.
Zaten bu hileler arka planda çalışırken şöyle bir şey var. Hile çalışırken background'da içinde keylog olma olasılığı çok yüksek. Paralı hiledir, benim bilgisayarıma keylog girmez demek saçma. Zaten hile kullanırken bazı hilelerde, ben Metin 2'de hile kullanıyordum. Bazı güvenlik duvarlarını devre dışı falan bırakmak gerekiyor. Herhangi bir YouTuber, düşünsenize bak. Bir YouTuber'sın, almışsın hileyi kullanıyorsun ve hilede keylog olup olmadığını bilmiyorsun. Benim YouTube kanalım var. 1,5 milyonluk. Hadi VR kanalım var 70 bin aboneli. Hadi bankacılık işlemlerimi buradan yapıyorum. TC kimlik numara, E-Devlet, bütün şifre işlemlerini buradan yapıyorum. Keylog'da diğer adam da bilgileri görüyor. YouTube kanalım gider. VR kanalım gider. Bankam gider. Her şeyim gitmiş olur. Yani hileyi kullanacaksam gider bir tane laptop alırım köşeye. Orada şey yaparım.
Zaten dediğim gibi siz bu hileyi alsanız bile bu adam hesabı banlandığı zaman sizden birinin hesabını alacak. Çünkü bütün bilgileriniz hile satışıyla birlikte o linke tıkladığınızda bu adama gidiyor.
Evet.
Bu adam bütün bilgilerinizi, şifrenizi, kullanıcı adınızı, her şeyinizi biliyor.
Bu adam bedavaya verse de kimse kimseye bedava hayrına, al babamın hayrına, arkadaşı değilse vermez abi.
Herkese merhaba arkadaşlar.
İçine illaki keylog bir şeyler sokuşturmuştur. Yani saçmalık. Boş video. Çok boş. Yayıncı da boş. Yayıncı da boş. Öyle söyleyeyim. PUBG Mobile'e geçelim mi artık?